Harun nerede lan?
Vallahi en son sinemadaydı.
Sineması lan?
Sinemaya gitti aga. Entel takılıyor artık.
Sen ne yaptın abi? Savcıdan bir şey çıktı mı?
Yok be, bir şey çıkmadı. Çıkmaz da lan. Senelerce uğraşır dururlar bunlar.
Vallahi üstünü örtecekler ha.
Ha. Sen diyorsun değil mi bunu? Üstünü örtecekler. Lan aynı geçen gece biz yapmadık mı lan? Feride ile konuştun mu lan? Ne dedi?
Bir şey konuşamadık ki. Evde akrabası vardı. Fırsat olmadı.
He.
Seviyorum Merkez.
Merkez dinlemede.
Seviyorum Merkez.
Harun'la bu.
Seviyorum diyorum, anladın mı? Seviyorum Merkez.
Anlaşılmadı, tamam.
Lan birinizi anlayın be. Seviyorum Merkez, seviyorum, anladın mı?
Vallahi o.
Gereksiz anons yapmayalım. Kodun ne senin?
Kodu. Kodu söyleyeyim ben. Kodu söyleyeyim, kodu. Kodu hayatımı. Hayatımı.
Oğlum bu manyak ne yapıyor ya la? Hani sinemadaydı lan?
Filmi beğenmedi herhalde abi.
Aha. Eda mevzusu. Vallahi Eda mevzusu ha.
Ne edası la? Ne meselesi oğlum?
Hayda abi, sinemaya gittik hep beraber. Sonra bir bahane uydurduk, biz kaçtık.
Eda da ters bir laf etti herhalde abi.
Ya kalkın la kalkın. Nerede la bu herif?
Ben biliyorum biliyorum. Kuş kafese girmiş abi.
Ne yapıyorsun lan sen?
İçiyorum.
O anonslar neydi la gerizekalı?
Ya oğlum. Hala Eda meselesi mi lan?
Abi seviyorum, seviyorum.
La oğlum o kızın gönlü yok sende lan. Aylardır aynı mevzudayız ya.
Ben şey zannettim.
Selim bunu aldattı ya abi.
He.
Ben de dedim ki kendi kendime.
Ne dedin? Ne dedin? Selim'den sana ne lan? Ha? Selim'den ayrılınca bana varacak diye düşündün öyle mi?
O zaman gelmeseydiniz abi buraya. Ben mi dedim gelin diye? Ben de bir iki bir şey içip gideceğim zaten eve gidin.
Ya oğlum bir kalk yürü. Onlar lan burada.
Tamam lan. Tamam hadi hadi hadi. Hadi tamam tamam hadi. Hadi.
Abi. Bir kere. Bir kere dedim ki bir şans ver dedim. Hayır dedi. Bir şans istedim hayır dedi abi. Hala Selim'i seviyormuş abi. Çok seviyormuş Selim'i, bırakamazmış. Ben böyle dünyanın o zaman. Ben zannettim ki beraber oluruz zannettim işte, ne bileyim.
Tamam lan. Hadi tamam.
Bana hayır dedi abi.
Tamam lan işte tamam tamam.
Tek bir şans vermedi abi bana.
Harun oğlum. İnsan sevdiği adama şans verir la. Sevdiği adama. Anladın mı lan? Ha?
Bir şans istedim abi. Tek bir şans istedim.
Oğlum sen beni anladın mı lan?
Böyle sizin karşınızda ağladım ya. Allah benim belamı versin. Anonslar nasıldı lan, iyi miydi?
Bomba gibiydi. Bütün teşkilata komple rezil oldun salak.
Git Allah'ım ya akşam akşam.